Bugün resim yarışması yapıyoruz.
Timsah çiziyoruz şu an.
Tamam. Ben hemen şöyle.
Evet, bakalım güzel bir sonuç çıkarabilecek misin ortaya?
Ben vallahi güzel bir şey.
Timsah nasıl olur?
Ben güzel bir şey yapacağımı hiç sanmıyorum.
Benimki dinozora benzedi.
Benimki hele ne durumda? Sen onu gör. Biraz koyulaştıralım rengini. Baksana benimki ne halde ya.
Bakayım. Aa, benimki daha güzel olmuş o zaman.
Bakayım. Vallahi seninki ördekten farksız. Ben kesin kaybederim. Dur ya.
Hı.
Hepsini sildim. Ben boş yapacağım. Belki kazanırım.
Ama yani video çekiyorsun, yani bir şeyler çizmeye uğraşsan mı diyorum.
<laughs> Bir saniye, ben birinci olacağım.
Timsahların dişleri de bayağı şey olur. O yüzden
Biz ne yapalım? Futbol oynayabiliriz.
gözü biraz fazla mı büyük olmuş?
Ben vallahi şey... Aa, dur bekle. <laughs> Yanlış yere girmişiz. Ben birazcık futbol oynuyorum. Canım. Biraz gol edeceğim.
Elif bak, senin kanalın için bir şey yazıyorum buraya, bir bak.
Ne yazdın? Kanalımı mı yazıyorsun? Ne yazıyorsun?
Oku.
Ya ben nasıl okuyayım? İngilizce mi yazıyorum?
Türkçe.
Abone ol.
Bitirdim.
Teşekkürler. Tamam. Gel biraz futbol oynayalım.
Buradayım. Futbol sahasındayım.
Top nerede? Topu ben kapmalıyım.
Hı, kap bari.
Hii.
Bir gol atsana, ben kalenin üstüne nereye çıkacağım bir de.
Dur.
Boş kaleye gol atamayan Elif. <laughs> Boş kaleye gol atamıyor.
<laughs> Bak attım işte.
Bak ben oradan atacağım.
<laughs> Attım işte.
Bir kez gol atmayı deneyeceğim. Ben çünkü bir dakika.
Çok da güzel gol attım. Lütfen gol atma.
Dur. Bir kere ben deneyeyim ne olur.
Tamam dene.
Dur ya.
<laughs>
Dur, çok beceriksiz biri olduğum için.
Hadi hadi olmak üzere.
Ay dur ya. Şimdi puanlayacağız ama herkese 0 değil.
Tamam şimdi.
Kim ne hak ediyorsa onu verelim. Bu bence 2'yi hak ediyor.
Ne alaka? Bu ne?
Puanla ama herkese 0 vermek olmaz. Adil olmuyor sonra.
Bana ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne biçim timsah?
Benekli Uğur Böceği.
<laughs> Seninki geldiğinde söyle.
Bu arada arkadaşlar şu ana kadar kötü olmuş hepsi. Bu ne lan, bataklık canavarı gibi.
Bu <laughs> aslında iyi.
Turşuya benziyor, salatalık.
Aslında iyi yani ama şey çok kötü boyamış.
Yani 2 verdim.
Herkese iki. Bu ne uzayda gibi ya. Ne biçim timsah.
Bana gelmedi resim. Ha şimdi 3 yani.
Gelir şimdi.
Ay veremedim. Bu benimki. Baksana abone ol yazdım.
Dur bekle bekle bekle.
5 ver, abone ol yazdım.
Tamam dur verdim.
5 verdin değil mi? Benimki daha çok kertenkeleye benziyor.
<laughs> Aynen.
5 mi verdin?
Bu ne?
Gözleri yok. <laughs> 1.
Gözleri kapalı.
Sen hariç herkese 5 vereceğim Elif.
Niye?
Kaybetmen için. <laughs>
Aa, benim resmim gelmedi bana ne? Benim resmim gelmedi.
Bak 3. olmuşum.
Sana 4 vermiştim. <laughs>
10 mu? Kim bana 10 puan verdi? Bakalım Elif kaçıncı olmuş?
Lan! Bir kaçıncı?
Elif'in resmi yok. Sen resim çizmediğin için. Bu turda Elif yoktu arkadaşlar.
<laughs> Ama ne yapayım, güzel bir şey çizemiyordum.
Aşağı kat çok güzel değil mi?
Bakayım. Yok gelemem, toplar var. Oh, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1. Yine kazanan ben olacağım için. Bak ilk üçe gir bu sefer, tamam mı? Ne çiziyoruz? Saç tarzı. Bu nasıl konu?
Nasıl? Tamam. Biraz anlamsız bir şey çizelim.
Saç çizeceğiz herhalde. Ten rengi nasıl yapacağım ya?
Bilmem, yap bir şeyler. Ben birinci olamam yani, söyleyeyim.
Ya ten... Aa, yanlışlıkla ten rengi yaptım.
İlk üçe de giremem. Tamam. Şöyle ipince yapalım.
Benimki cadı şeyine benziyor.
Evet, baştan çizeceğim.
Benimki nasıl gidiyor? Bir baksana.
Bakayım. Bu ne be? Yeşil saç.
Bir kere o sarı. Pek çizemedim.
Pek mi? Aa, bu ne? Cadıya benzedi benimki biraz.
Ben şöyle bir şeyler.
Aa, çok az dakika var.
Heh.
Bir dakika ne?
Ten rengini yakalayacağım. Aa,
Saçı sarı olsun benimkinin.
çok az mı kaldı süremiz? Oo, çok az kalmamış.
Ay benimki çok kötü oluyor. Elif bir baksana nasıl oluyor benimki.
Bakayım. Of, saç bayağı güzel olmuş. Kesin birinci sen olursun.
Bence olmam ya.
Ama saça bayıldım. Ben sarı yapmış mıyım?
Bir tane de toka yapalım arkadaşlar.
Değilim. Lan ben sarı yapmamışım ki, yeşil yapmışım. Ana çok az süre kalmış.
Elif çok mu kötü oldu ya?
Vallahi seninki çok güzel. Acil. Saçlarını çizmem lazım.
Ya çok az vakit kaldı.
Ben bitirdim vallahi.
Tamam.
Ay seninki muhteşem oluyor.
Muhteşem oluyor.
Evet. Şuna bak. Herkes bitirmiş. Bir tek sen bitiremedin.
Çünkü sanat vakit ister.
<laughs> Bakalım.
Aa, çok kötü oldu. Bak. Bak benimki böyle. 5. Aa, çil koymadım yüzüne. Çil yapacaktım. Ve bu son turumuz arkadaşlar.
Niye son tur? <laughs>
Bu ne? Üstteki pembe şey ne, onu anlamadım.
Bilmem.
Ama güzel duruyor nedense. İstemsizce <laughs> bir verdim.
<laughs> Aslında yüz dışında güzel yani. Hadi yani sana bir veriyorum.
3 verdim. Vermedim tabii, şaka, 1 verdim.
Verdin, gördüm.
<clears throat> Ama sonradan da şey, yani güzel olmuş. 1 ya da 2.
Yani saçı güzel olmuş.
Yani yüzü biraz tatlı olmuş. Şimdi benim resmim gelecek.
Yüzünün ama ağzı çok kötü.
Benim resmim ne zaman gelecek? Bu değil. Ama bu çok kötü. Dümdüz bu. Gözün o ne? Şu siyah olan nokta ne?
Gözü.
Saçlarının altında kalmış öbür gözü de. Ama ağzı yok.
Burnu da yok. Aa, bu benimki.
Dur bekle. Sen de bana 5 ver.
Seninkini görmedim ki ben hiç. Ya 5 ver. Yoksa 5 veremedin.
Ama sen de benimkime 5 verdin.
Gördüm.
Hayır verdim.
Sana
Bak bu benimki, ver.
gelmedi senin resmin.
Allah.
Senin resmin gelmiyor.
Ha tamam 5 ver. 5 ver. Ay,
Ay 4 oldu yanlışlıkla.
ya.
Bakalım kim kazanmış.
Senin yüzünden kaybettim.
Kesin kaybettim. Ay 7.
Yeah! 8.
olmuşum.
olmuşum.
Evet arkadaşlar.
Buna kim verdi üçüncüye ya?
Ben puan verdim. Arkadaşlar ben ayrılıyorum şu an oyundan.
Yes. Tamam sen ayrıl. Biz videoya devam edeceğiz.
Benim kanalıma da bakmayı unutmayın yani arkadaşlar.
Bakmayın onunkine. Onun çok like'ı var.
Bakın bakın.
Ve gol.